Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar.
Hareket ettirebiliyorlar. Biz bunu bu sene bu siyah kağıt 8 şeklinde olan siyahı takip etme şeklinde kodladık biz bunu. Çalışıyor hatta, gösterebilirim sizlere. Bir önüne engel çıkınca mesafeden kaçıyor. Bir de 8'i takip ediyor siyah şeklinde. Hani bunu kodlayarak bu 8'i takip ediyor.
Engel çıktı.
Engel.
Burada çocuklar yani bunu yaptılar.
Bu mu yaptığımız?
İşte kendi oluşturdukları bu şekilde
Evet. Çalışıyor değil mi?
Evet.
tasarımlar.
Kaç yaş grubuna burada kodlama eğitimi veriliyor?
Burası
5. Sınıf ve 11. sınıf arası öğrencilerimize ders veriyoruz. Kategoriler aynı şekilde.
Evet.
biraz daha kendi yönetim yürütme arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Böyle bir has bir ortamda size istedim.
Allah kolaylık versin Allah.
Biz tabii belediyeciliğin aslında biraz imar, altyapı gibi birçok problemle karşılaştıklarını biliyoruz. Bu tarz hizmetler verdiklerini biliyoruz ama Yeşilyurt Belediye'mizin özellikle ön plana çıkan bir alanı var. O da sosyal, kültürel belediyecilik anlayışı. Bu noktada belediyemizin gençlik merkezleri, kitap kıraathaneleri, kültürel ve sosyal imkanları, açılan kurslar, efendim mahalle semt konakları, buna benzer birçok hizmetlerine şahitlik ediyoruz. Bu minvalde kıymetli başkanımız hakikaten ciddi bir ilimizde ufuk açıyor. Ciddi bir çalışmaya bizleri şahit ettiriyor. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bugün de bir kısmını kendilerinden dinleyeceğiz. Ben özellikle bizleri kırmayarak aramıza katıldıkları için kendilerine şahsım ve vakfın adına teşekkür ediyorum. Başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum.
Yeşilyurt şu anda yaklaşık 27 ilden daha büyük bir ilçe konumunda. Biz de acizane bu ilçemizi ekibimizle birlikte yönetip özellikle bölgemizin asgari müşterek ihtiyaçları ve bölgenin ihtiyaç duyduğu fiziksel anlamdaki belediyecilik dışında kültürel ve sosyal çevre belediyeciliğinde de iddialıyız ve çok ciddi faaliyetlerimiz var. Çok büyük özveriyle çalışıyoruz. 2019 yılında da büyük bir oranda seçilmiş olduğumuz bölgemizde seçimde taahhütte bulunmuş olduğumuz 45 projemizin birkaç tanesi dışında tamamını başlattık. Üzerine de 18 proje ekleyerek şu anda yaklaşık 63 proje üzerinde çalışıyoruz. Ve yeni dönemde 2019'dan itibaren, seçildiğimiz günden itibaren Belediyemize bir kuruş borçlandırmadan, kredi kullandırmadan belediyemizde özellikle de kendi öz kaynaklarıyla, kendi oluşturmuş olduğu bütçeyle kendini geliştirip hem emsali olan belediyelerle yarışır düzeye geldi, hem de dediğim gibi seçimde de söz vermiş olduğumuz bölgemizde de ihtiyaç duyduğumuz projeleri bir bir gerçekleştiriyoruz. Ama özellikle son dönemde gençlere yönelik projelerimiz, kültürel, sosyal projelerimiz, mahallelerde yapmış olduğumuz projelerimiz, çocuklarımızın kendilerini geliştirmelerine yönelik yapmış olduğumuz projelerimiz de doğrusu ihtiyaç olarak gördük ve çok da beğenildiğini, çok da takip edildiğini araştırıyoruz, inceliyoruz, fizibilitesini hazırlıyoruz. Ardından da bunun o bölge halkıyla, talepkar olanlarla paylaşıyoruz. Eğer tutmuşsa, başarılı olmuşsak, o bölgenin ihtiyacını giderme noktasına bize katkı sunmuşsa biz kendimizi başarılı kılmış oluyoruz ve bu bizi motive ediyor. Daha yeni projeler oluşturmamıza da vesile oluyor. Yeşilyurt büyüdüğü için haliyle talepler de artıyor. Ama biz şunu gördük, neyi verirsek verelim, neyi sunarsak sunalım, hangi alanda bir projeyi geliştirirsek mutlaka karşılık gördüğünü hem gençlerden, hem kadınlardan, hem çocuklardan, hem de büyüklerden kendilerine uyan bir projenin olduğu da bizi haliyle daha çok motive etti, bizim moralimizi arttırdı. Belediyenin şirketleri dahil 1400 kişilik bir ekiple Yeşilyurt'a hizmet ediyoruz. Toplamda belediyenin belediye hizmet binaları da dahil olmak üzere 52 ayrı noktada Yeşilyurt'a hizmet ediyoruz. Bunlar içerisinde gençlik merkezleri var, yeşil konakları var, deprem eğitim merkezinden millet kıraathanelerine, müzelerden özellikle de işte bizim eski belde belediyelerinden dönüşmüş olan bir hizmet binalarımız var ve bu 52 ayrı noktadan da Yeşilyurt'umuzun her bir noktasına ulaşmak için işte temizlik ihtiyacı, park bahçe ihtiyacı, çevre ihtiyacı, sıfır atık projelerinden tutun, özellikle de son dönemlerde bizim bölgemizde olmayan Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü, yine bölgemizde yeni kurduğumuz Sıfır Atık Müdürlüğü, Koordinasyon Müdürlüğü, Etüt Proje Müdürlüğü gibi yeni müdürlüklerle aslında yeni bir alan da açtık. Bu alanlarda da kimsenin yapmadığı çalışmaları yaparak bir anlamda dediğim gibi bir farkındalık da oluşturduk. İnsanların klasik belediyecilik hizmetleri dışında da farklı böyle alanlarla ilgili de düşünmeye, farklı alanlarla ilgili de çalışmaya sevk ettik.
Bunu dediğim gibi yaparken mümkün olduğunca hangi proje olursa olsun, hangi alanda çalışırsak çalışalım mutlaka ilgili insanları bulup ilgili insanlarla istişare edip yine ilgili kişilerin talepleri doğrultusunda da hareket ediyoruz. 2021 yılını Gençlik ve Spor Yılı ilan ettik. Yılbaşındaki verilerde bizim toplamda 1800 tane lisanslı sporcumuz var. 9 ayrı branşta. 2021 sonunda inşallah en az 15 branş ve en az 10.000 lisanslı sporcu hedefimiz var. Yılbaşındaki toplam bizim spor tesislerimizde Gençlik ve Spor Müdürlüğü Marifeti ve Yeşilyurt Belediye Spor Kulübümüzde kayıtlı toplamda 10.000 sporcumuz vardı. İnşallah bu yıl sonu itibariyle de bu sayıyı en az 30.000'e çıkartmayı da planlıyoruz. Yani şimdi aslında şöyle, sadece şunu söyleyeyim. Buna çok uzun cevap vermek istemiyorum. Yani bir faydalı işler yapmış olurlar. Aynı zamanda da işte gidip de suç işleme ihtimali olan yerlerde de bulunmamış olurlar. Bu kapsamda devam eden yüzme havuzundan Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte yapmış olduğumuz güreş sahasına şu anda 61 dönümlük yerde Melek Baba'da büyük bir spor kompleksi yapılıyor. Gençlik Merkezi ki Türkiye'nin en büyük gençlik merkezlerinden bir tanesi. Yanında ikinci Malatya'nın çim sahalı stadyumu. Bir mücadele, bir azmin olması lazım. Şöyle söyleyeyim, hani hedef yöneticilik değildir. Siz kendinizi yetiştirirseniz o yüzden yani 2 kere 2 4 arkadaşlar, bilmek zorundasınız yani. Bilmeden bir yere gelme şansınız yok. Ha, her idareci her şey kimsenin aklında hani şey yok. TÜGVA'nın çalışması yok. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne yiyorlar, ne...
Bu mekan güzel değil mi? Eski göreve geçtim. 2 yıl kadar yaptım. En son bir